1937'de başlayan Dersim katliamının en önemli mağdurlarından Seyit Rıza resmi kaynaklara göre bölgedeki isyanın en azılı elebaşıydı. Tarih kitaplarında Dersim'de devlete karşı isyanları teşvik ettiği ve yönlendirdiği yazıyordu. Ancak Habertürk Televizyonu Haber Koordinatörü Abdullah Kılıç'ın ulaştığı belgeler Seyit Rıza'nın kanı durdurmak için çabaladığını ortaya koyuyor. İşte Seyit Rıza'nın başta Atatürk olmak üzere devlet yetkililerine gönderdiği mektuplar. İt Rıza bugüne kadar Dersim'deki isyanın sorumlusu olarak gösterildi. Hatta hedef haline getirildi. Daha fazla kan dökülmesinin önüne geçmek için 12 Eylül 1937'de oğlu ve iki adamıyla teslim oldu. 15 Kasım 1937'de ise önce çocukları sonra da kendisi apar topar idam edildi. Hakkında çok şey yazıldı, çok şey söylendi. Resmi tarihe göre Seyit Rıza Dersim Başkomutanıydı ve binlerce kişinin canına mal olan Dersim Harekatı'nın başlamasına neden olmuştu. Peki gerçekten öyle mi? Haber Türk TV Haber Koordinatörü Abdullah Kılıç'ın Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arşivlerinden ortaya çıkardığı belgeler resmi tarihi yalanlıyor. 1938'den beri gizli tutulan belgeler Seyit Rıza'nın sadece kan dökülmesini önlemek için gayret gösterdiğini ortaya koyuyor. Arşivlerden çıkan onun üzerindeki belgelerden en önemlisi Dersim Başkomutanı Seyit Rıza imzasıyla Birleşmiş Milletlerin temelini oluşturan Uluslar Kurumu'na gönderdiği iddia edilen mektupla ilgili. Seyit Rıza Dersim'in bağımsız olması için Birleşmiş Milletler'den yardım istemekte suçlanıyordu ancak bu belge mektubun Seyit Rıza tarafından yazılmadığını ortaya koyuyor. 18 Ekim 1937 tarihinde İçişleri Bakanı Şükrü Kaya imzasıyla Cumhurbaşkanlığına sunulan belgede bu mektubun Seyit Rıza tarafından değil onun imzası kullanılarak Suriye'den Yusuf isminde biri tarafından yazıldığı belirtiliyor. Seyit Rıza'nın 14 Haziran 1933 tarihinde Elazığ valisine gönderdiği ilk mektup şu cümlelerle başlıyordu. Hürmet ve tanzimle ellerinizden öperim. Uğradığımız haksızlığın boyutlarını arz etmeye mecbur kaldım. Sonraki cümlelerde Seyit Rıza, jandarmanın ve devleti temsil eden memurların Dersim halkına yaptığı zulümleri anlatıyordu. Mektubun ortasına gelindiğinde ise bugüne kadar söylenen ancak bir türlü belgesi ortaya konulamayan o meşhur hikayeye kendi ağzından vurgu yapıyordu. Harbi Umumiye'de hükümetin verdiği emirleri öpüp başıma koydum. 10 bin kadar milis kuvveti topladım. Halit Paşa kumandasındaki orduya katılarak topraklarımızı Ruslara karşı savundum. Can siperane bir mücadele ortaya koydum. Komutanların ve paşaların takdirine mazhar oldum. Bugüne kadar hükümete hizmet etmekten bir an geri durmadım. Hakkımızda kaymakam beyin yapmak ve yaptırmak istediği zulüm ve haksızlığın önüne set çekilmesini istirham ederim. 9 Temmuz 1933 tarihinde Hoza Jandarma Komutanı'na yazdığı mektubuysa sistem dolu. Kaymakamın görüşelim çağrısı üzerine oğlunu görüşmeye yollayan Seyit Rıza bu mektupta oğlunun dönüş yolunda haince pusuya düşürülüp öldürülmesinden yakınıyor. Mevsim kış ben de yaşlı olduğum için görüşme davetinize gelemedim ancak oğlumu kaymakama yolladım. Talebinizi Cumhuriyet Hükümeti'nin emri kabul ettim. Evlat benim değildi, sizin evladınızdı. Biz vatan evladı değil miyiz? Oğlumu katledenleri kaymakam bey korudu. Allah merhamet versin. Şimdi kaymakam aşiretleri üzerine sevk ediyor. Benim bir kusurum yoktur. Adalet aradığım için haksız mı oldum? Hükümete düşmanlığım yoktur. Hükümete düşman olan haşa Allah'a düşman olur. Belgelere göre Dersim'de bir iç savaşın yaşanmasından endişe eden Seyit Rıza bir yakınlığı Abdullah Alpdoğan Paşa'ya yollayarak kanın durdurulmasını istedi. Dönüşte köyüne misafir olan Arabulucu Alpdoğan'ın emriyle Kırgan aşiretinden iki kişi tarafından öldürüldü. İki suikastçı Hozat'a giderek askeri kışlaya sığındı. Seyit Rıza da yanına aldığı 100 kişilik silahlı gücüyle Sinköy'ünü ve bir karakolu bastı. Katillerin kendisine teslim edilmesini istedi. Seyit Rıza yine kan dökülmesini istemiyordu. 20 Mayıs 1937 tarihinde Alp Doğan Paşa'ya yeniden mektup yazdı. Kan dursun yeter ki beni ve aşiretimi Erzurum'a yollayın ya da hükümet benden şüphe ediyorsa Alep'e gideyim veyahut Türkistan'a geri gönderin. Seyit Rıza'nın yürek burkan ve belki de Dersim Harekatı'nın gerçek yüzünü ortaya koyan bu mektupları İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'ya ulaşıyor ve o da Atatürk başta olmak üzere üst düzey devlet yetkililerine gönderiyordu. Çünkü mektuplarda hem Şükrü Kaya'nın hem de Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri'nin imzaları mevcut. Ancak bu mektupların hiçbiri Dersim'de binlerce kişinin katledildiği harekatı durduramadı. Seyit Rıza da 15 Kasım 1937'de idam edildi. İdamdan önce son dileğini soran da oğlumdan önce beni asın diyecekti. Öyle olmadı. Önce oğlu sonra da o asıldı. Ağzından dökülen şu cümleler içleri acıtıyordu. Kerbela'nın evladıyız, ayıptır, zulümdür, cinayettir. Ukrayna'nın